Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgan, yepyeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün bu videoda P B'deyiz. Akali kardeşimiz oynuyoruz. Karakterin başına gelmeyen kalmadı. Neler neler yani, karakterin karşısında oynamaktan nefret eden ben bile bu duruma üzgünüm yani.
They're scared.
Gerçekten üzgünüm çünkü ee, yok ettiler, karakteri yok ettiler. İlle de bir gerçek görünmezlik vereceğiz deyip deyip durdular. Gerçek görünmezlik çok güçlü, diğer yeteneklerini zayıflatacağız dediler.
The old ways are no longer.
Zayıflattılar, zayıflattılar. Üzerine bir de gerçek görünmezliği şu anda kaldırdılar. Üzerine diğer yeteneklerini yine zayıflattılar. Neler olduğundan bahsedeceğiz. Karakterin har- harbiden yani e, durumuna üzüldüm. Akali oynayan, Akali seven arkadaşlarımız da tahmin edebiliyorum neler hissettiğinizi.
They can't stop.
Bu videoda daha da çok üzüleceksiniz. Çok üzül, bunu da hani söylemiş olayım. Ayrıca yarın üç Şubat'ta GİS'te Dell standındayım. Gelmek isterseniz böyle buluşmamsı bir şeyimiz var. Ee, saat üç ile beş arasında Dell standında olacağım. Ayrıca on iki gibi geleceğim. Yine alanda bulunuyor olacağım. Gelmek isterseniz bir S A demek, bir e, takılmak, sarılmak, fotoğraf çekinmek isterseniz e, tamamen bütün vücudumla sizin size e, hizmet ediyor olacağım. Sizin olacağım yani GİS'te. Haberiniz olsun. Yarın beklerim. Eğer GİS'te geliyor iseniz GİS'te bu İstanbul'da düzenlenen oyun fuarı.
Hold still and a target. That's all I need.
Şimdi efendim bu karaktere neler neler oldu. Çok önemli bir tanesi gerçek görünmezliği kalktı. Gerçek görünmezliği var diye bütün yeteneklerini zayıflattılar karakterin.
Now,
Ee, üzerine bir de şimdi gerçek görünmezlik de kalktı. E ne anladı kardeşimiz bu işten? Yani madem gerçek görünmezlik çok güçlüydü, ee, kuleye gözükmüyordu, fazla e, şey oluyordu, yeteneklerini zayıflatmanız gerekiyordu.
no
E abi niye o zaman gerçek görünmezliği de zayıflattınız? Ya kaldırdınız daha doğrusu. Bu yeteneği de kalktı. Ben P B'de bir üç dört gündür video çekemiyorum. Hesabım oyuna girmiyor abi.
I love what I do.
Belli başlı bölgelerde, herkes değil, belli başlı bölgelerde P B'ye girememe problemi varmış. Yani oyunda sıraya giriyorum ama yirmi yirmi beş dakika, hatta bugün bir buçuk saat kadar denedim birkaç farklı hesabımdan. Yine olmadı. O yüzden practice modda göstereceğim.
I have a full of trouble and nothing but
Q yeteneğinin heal'ı kalktı. Bayağı önemli. Çok büyük bir zayıflatma. Q yeteneğinin verdiği can basma özelliği kaldırıldı tamamen. W yeteneği artık kulelere gözüküyor. Aha onu da göstereyim size. Karakteri parçaladılar yani.
Can't they never.
Şunu bir öldürelim önce. Tamam arkadaşlar, siz bir uzayın. Siz bir uzayın.
Ya minyonlar bir dur. Evet. Artık böyle.
Executed.
Aynı böyle öldürdünüz karakteri. Böyle öldürdünüz. Karakter paramparça oldu ya. Harbiden yani. Ee, üzücü. Bana sorarsanız üzücü bir durum. Onun dışında W yeteneği Q W artı ulti nerf'ü var. Yine aynı şekilde ultisindeki tam istatistikleri bilmiyorum. Ama ultisi de zayıflatıldı. Şöyle inceler bakarız şimdi sizlerle birlikte. Neyi değişmiş, neyi şey olmuş onu da incelememiz lazım. Burada e, mini stun'lı yine şunu bir kapatayım. Mini stun'lı ilk aşaması duruyor. Ekstra hasarlı ikinci aşaması duruyor. Ama e, sanırım
I'm not here to make friends.
hasar miktarları değişmiş. Aynı zamanda iki dakika gibi bir bekleme süresi var. Akali oynayan arkadaşlardan ricam, acaba o bekleme süresi ne alemde falan, onu bir yazarsanız sevinirim. Bu arada Q'nun heal'ının kaldırılmasının üzerine Q'nun kendisi güçlendirildi. Aynı zamanda can yenilemesi güçlendirildi karakterin direkt olarak. Base H P regeni artırıldı. Ya mini stun duruyor. Şey duruyor ama karakter ölü yani.
They're scared.
Aynen Wukong kardeş. Bayağı haklısın. Öldü mü lan? Ha öldü, tamam. Wukong ölmüş oldu, kopyasından hasar yedim ya. Dediğim gibi karakteri biraz üzmüşler. P B E'deki bir diğer çok önemli değişiklik. Bunu videoda oynanış videosuyla yapmaya çalıştım. üç dört gündür buna uğraşıyorum. Yapamadım abi çünkü giremiyorum. Oyuna her gün tekrar tekrar deniyorum ama giremiyorum. Artık bu videoda bunu da anlatayım, bundan da bahsedeyim istedim. Kritik eşyaları geri geldi. Daha doğrusu ee, Ebediye kritik geri geldi. Ondan sonra Cloak of Agility, şu sekiz yüz liralık crit eşyası yine geri geldi. Ondan sonracıma bunda crit şansı yüzde yirmiden yirmi beşe çıktı. Statikk Shiv'de yine aynı şekilde Rapid Fire Cannon'da yüzde yirmide yirmiden yirmi beşe çıktı.
The book of shadows.
Fiyatları iki bin altı yüz müydü yoksa iki bin beş yüzden bir yüz lira fiyat zammı mı var? Onu tam bilmiyorum. Onu da bilen arkadaşlardan yoruma yardım olaraktan bekliyorum. Şöyle şey, dur ya, ben niye kule, kule indirmeye çalışıyorum size, şunlardan bahsetmeye devam edeyim. Runaan'ın yirmi beş crit şansı. Ee, bunda yine Essence Reaver. Bu eşya ee, eski haline geri döndü. Can biçen.
The rules hold you back.
Baya baya.
Leave them for someone who.
Yani bildiğin, nasıl diyeyim, sezon yediye geri mi sarmışlar oyunu? A D C'ler için evet öyle diyebiliriz. Çünkü oyun League of Legends artık şu noktaya gelmişti.
Alt koridorda nişancı oynuyorsanız desteğiniz kötüyse kesinlikle kaybediyorsunuz.
The old ways just don't work.
Hani siz ne kadar iyi olursanız olun, desteğiniz kötüyse o iki ve ikiden başarılı çıkma şansınız gerçekten inanılmaz ötesi düşük. Bu yüzden biraz tek taşıma potansiyelini artırabilmek için karakterlerin, A D C'lerin, ee, crit eşyaları geri geldi.
They track.
Örnek veriyorum. Bir iki ve bir atacaksınız. Desteğiniz yanınızda bile değil. O crit şansıyla biraz daha yüksek ihtimaliniz oluyor. Essence Reaver yine güzel bir eşyaydı. Birkaç tane A D C'ye alınan bir eşyaydı. Bu geri gelmiş can biçen, yani bu bunun şu an serverdaki versiyonu nasıl olacak onu bilmiyorum.
Hold still.
Yani nasıl geri gelecek, ne yapacaklar onu bilmiyorum.
No one tells me what to do.
O ne lan?
You have slain an enemy.
Yani gerçekten ee, zor. Artık Akali'nin bir ve birini görüyorsunuz. Bota karşı da olsa ben size gerçek oyunculara karşı göstermeyi çok istedim ama yapamadım maalesef. Özel oyun bile kurup giremiyorum. Bir tek antrenman moduna girebiliyorum. P B'deki bu hatanın sebebini kimse bilmiyor henüz. P B forumlarında millet çıldırıyor. Ee, adamlar da diyor ki bunun zaten konusu açıldı, zaten biliniyor bu hata. Yeni açılan bütün konuları kapatıyorlar. Yani kardeşim biliniyor da o zaman yapacaksın. dört beş gündür olan bir sorun. Ne olmuş olabilir? Sucuk mu pişirdiniz sunucuların üzerinde? Ben harbiden inanılmaz sinirliyim yani şu olaya. P B'nin bu kadar az önemseniyor olması. Bunun sebeplerinden çok büyük bir tanesi şu bu arada. Urf sunuculara geldi ya, millet P B'ye girmiyor. P B'de bir tane aşırı büyük değişiklik az var. Bu aralar bayağı bir az var. Bu yüzden P B'ye girmiyor insanlar. Mesela şu hareketi yapamayacaksın Akali'nin yeni halinde. Ee, bilmiyorum ya. Akali'yi oynamıyordum. K D A Prestige Akali aldım bu jetonlardan. Onda bile oynamadım. Bir tane Urf'ta geldi. Bir kere Urf'ta geldi. O zaman oynadım. Yani o ha-, şu anki hali bile yeterince zayıfken daha da çok zayıflatmanın ne anlamı var? Ben Akali'den korkup Akali banlayan bir adamken son nerflerden sonra umurumda bile olmuyordu. Akali alırlarsa tamam alırız rahat diye düşünüyordum. Bu, bu haliyle zaten yani hayli hayli rahat. Akali diye bir karakter kalmadı. Belki, e, bu değişiklikleri gerçekleştirmezler. <coughs> Bilmiyorum ama üzücü yani.
I work alone. It's better for
<coughs> Benim sevindiğim bir değişiklik crit eşyalarının geri geliyor olması. Oyunu biraz daha takım oyunundan solo queue'da çünkü yüzde yüz takım oyunu oldu oyun. Hani yeteneğinle bir noktalara rahatça gelebil, en azından belli bir noktaya rahatça gelebilmen lazım. Onu tamamen bitirdiler. yüzde yüz takım oyunu oldu. Ee, kazanmak gerçekten zorlaşmıştı. Bununla hem A D C'lerin işini rahatlatacaklar hem de takımda bir kişi kötüyse en azından diğeri onun eksiğini kapatabilecek.
The old ways just don't work.
Ee, örnek veriyorum, duo atıyorsun arkadaşına, o A D C oynuyor, sen jungle oynuyorsun, kendimden örnek vereyim yani. Ee, A D C bir arkadaşımla duo atıyorsam ikimizin birlikte oyunu taşıma potansiyelimiz gayet yüksek olacak bu değişikliklerle birlikte. Ama, e, şu anda o daha da zor.
They can't stop me. I try.
Çünkü hasar vermeye başlaması için o güç patlamasını çok geç yaşıyor A D C'ler. üç dört tane eşya bitirince şu anda iki eşyayla belli bir noktaya gelebilecek. Yani Caitlyn'den örnek vermemiz gerekirse, e, ne alınıyordu Caitlyn'e? Ebedi artı statik değil de mesela Rapid Fire Cannon ya da Runaan. Runaan çok olmuyor sanırım. Çok da A D C bilgim yok. Hani Ebedi'nin yanına şunlardan bir tanesini de çektin mi hem saldırı gücün hem crit şansın hem de, e, şunlardan aldığın yürüme hızıydı, carttı, curttu, saldırı hızıydı.
Cold steel and target are all I need.
Onların da oluyor ve iki eşyayla savaşa girebilecek bir A D C'ye dönüşüyorsun. O yüzden mesela Ezreal şu an çok popüler ve güçlü. Çünkü bu eşyalara bağımlı bir şampiyon değil. Tamamen farklı bir mekaniği var.
They always ask me what to do.
O yüzden güçlü.
Nothing more.
Evet, yani bu videonun konusu bu şekilde olacak. Dediğim gibi GIST'e gelmek istiyorsanız, gelecekseniz hepinizi beklerim. Dell standında saat üç ile beş arasında, stand dışında da saat, e, ikiye iki buçuğa kadar on iki iki arası diyebiliriz ortalama olarak.
I love what I do. My enemies
Çünkü sabah dokuzda uçağım buradan kalkıyor. on buçuktan oraya gitmem on bir buçuk falan olur muhtemelen, alana gitmem, e, ulaşımla. Yani dediğim gibi on iki iki civarı alanda, üç ile beş arasında da Dell standında yarın dört saat boyunca tamamen sizlerleyim.
I got a pack full of trouble and nothing but
Bu arada video konusunu merak edecek olan varsa yarın, e, bugünden bir tane video hazırlayacağım yarın için. Şöyle bir daha bir gideyim de bir parti daha keseyim.
I'm just being nice. Fine. Let's do this.
Yani yarın, e, orada olacağım. Bugünden bir videoda hazırlayıp Sizi videosuz da bırakmış olmayacağım. Yarın da videomuz gelecek. Çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu videomuzun burada sonuna gelelim. Hepinizi kocaman öpüyorum.
I'm not here to make friends.
Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada çok çok güzel, aşırı beğendiğim bir rework daha var. Ama o rework geri alındı. Belki düzenlenip yeniden P B'ye koyarlar. Muhtemelen koyarlar. Umarım koyarlar. İnanılmaz sevdiğim bir orman şampiyonuna güzel bir rework geliyor. Çok güzel bir rework geliyor. Bundan o değişim geldiğinde sizi haberdar edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.